Gülümsetenemlak.com'a hoş geldiniz. Burası bizim sanal ofisimiz. Ben Sercan Yanaz, yeni nesil emlakçınız. Web sitemiz aracılığıyla internet üzerinden sizlere hizmet vermekten onur duyarız. Web sitemizde iki ana alan bulacaksınız. Birincisi ilanlar bölümümüz ki buna internet dünyasından zaten aşinasınız. Satışa sunduğumuz ilanlarımızın bütün görsellerini, kendilerine özel hazırladığımız videolarına ve teknik detaylarına erişebilirsiniz. Analiz bölümümüz ise yeni nesil emlakçılığa altyapı hazırlayacak türden yeni bir girişimcilik örneğidir. Bütün bu yazılımları biz kendi tabanımızda gerçekleştirdik. Yaptığımız bu yazılımlarla analiz bölümümüzde takip ettiğimiz 17 bölgeye ait detaylı finansal verileri bulacaksınız. Her bir bölgenin internet üzerinde bulunan bütün detaylı ilanlarını süzerek sizler için grafiksel ve trend analizlerini sunacağız. Bunlarla alakalı detaylı bilgileri diğer videolarımızda sizinle paylaşacağız. İletişim bölümümüzde de bizimle ilgili bütün iletişim bilgilerine ulaşabilir. Tek tıkla bizlere yol tarifi de alabilirsiniz. Yine aynı şekilde yabancı dil desteğimizde de yabancı müşterilerimize hizmet vermekten onur duyarız. Yeni nesil emlakçı olarak bütün bilgi birikimi ve bunların birleşimiyle sizlere en güzel hizmeti vermek için gayretlerimiz devam edecek. Bütün bilgiler ışığında bizimleyseniz gülümseyin, güvendesiniz.